Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Resulinâ Muhammed. Allahümme salli alâ Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ ve alâ âlihi ve sahbihi. Euzu billahi semi'il alîm mineşşeytanirracim. Rabbi euzu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve euzu bike rabbi en yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnneşşeytâne lekum aduvvun fettehidûhu aduvva. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashâbi's-sa'îr. Sadakallâhu'l azîm. Allahümme Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullahal hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ. Ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Bu mübarek dersler, mübarek cuma gecesinde Rabbimiz fazl-ı keremiyle bizleri bunlara katılmaya muvaffak eyliyor. Engelleri bertaraf ederek, bizlere yardım ederek, elimizi ayağımızı çalıştırarak, bütün imkanlarımızı kullandırarak Rabbimiz bizi burada topluyor. Allah'ımız fazl-ı keremiyle cemaatimizi daim eylesin, sohbetlerimizi kaim eylesin. Amin. Ayrılmaktan, kaymaktan, caymaktan, şüphelenmekten muhafaza eylesin. Amin. Dedim, elli dört farz sırayla takip ederek bu dersleri Bir an evvel bitirelim İnşallah. Ondan sonra kutsi vaazları devam ederiz inşallah. Ondan sonra da kebair günahlar, büyük günahlarla ilgili sıralı ders yaparız inşallah. Böylece niyet ediyoruz. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyet lütfederek, bahşederek ölünceye kadar hizmetlerimizi daim eylesin. Sizler bu cemaatin sohbetlerin vesilesi oluyorsunuz. Vesilenin hakkı vardır. Sizler toplanmasanız bu kelamlar, kelimeler ilham olmaz bize. Söylettirilmez. Onun için sizlerin cemaatin oluşmasında tesiriniz vardır, dahliniz vardır. Allah-u Teala sizleri de hayırla mükafatlandırsın. Ve ahirette bu cemaatlerin bereketini sizlere göstersin. Amin. <clears throat> Geçen iki haftadır Şifa Şerif derslerine gelmişler. Tabii biz ilan etmemiştik. Başlayacağımıza dair bir ilanımız yoktu. Yanlış anlayanlar olmuş. Onun için Rabbimiz nasip ederse inşallah bu pazar başlayacağız. İkindi namazını müteakiben hanımlar da geliyor. Geniş yerleri var aşağıda. Erkeklerden büyük orası. Buradan daha geniş onların yeri var. Hanım kardeşlerimiz de gelebilir. Efendim eşleriyle Şifa-i Şerif Muhammed Mustafa'mızdan sallallahu teala aleyhi ve sellem bahseden çok önemli, çok kıymetli bir kitaptır. Maddi manevi hastalıklarımıza, şifa dertlerimize deva olmak niyetiyle <clears throat> yola çıkıp gelelim. İnşallah. Ravza-i Mutahhare'de geçen Umre'ye gittiğimde sabah namazından sonra oturduk. İşrak vaktini bekliyordum. Bir cemaat geldi. İşte muvaceheye doğru bizim yanımızdan geçip ziyarete geçeceklerdi. Oradan bir kısa sakallı birisi geldi yanıma. Ben o arada dünya kelam konuşulmuyor diye konuşmuyorum. İşraka kadar. Fakat tabii işte bir şey söyleyeni dinliyorum. Efendim, hareketlerle beraber ona karşılık veriyorum. Dedi ki ben Yozgat'ta imamım dedi. Allah sizden razı olsun dedi. Şifa-i Şerif derslerini internetten takip ediyorum dedi. Şifa-i Şerif dersleriyle beraber Resulullah'ı tanımış olduk sallallahu aleyhi ve sellem. Tanıma fırsatı bulduk dedi.
Bize Peygamberimizi tanıttın sallallahu aleyhi ve sellem. Onun vasıflarını anlattığın için çok teşekkür ederim dedi. Tam da Ravza-i Mutahhara'da olduğu için bu bana daha büyük bir tesir etti. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında adam tabii oradan bize derslere bir kere gelemez yani. Vazifesi var uzakta. Ama işte bu internetler falan vasıta oluyor. Bu vesileyle dinliyorlar. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kadri kıymetini, şan şerefini tenkis etmek, aşağıya düşürmek için uğraşanlar var. İşte Üç Muhammed kitabını yazan, tabii kainatın efendisinden bir şey koparayım, onu biraz aşağı indireyim derken kendi indi esfel-i safiliğine. Gittikçe gidiyor. Allah hidayet versin. İslah etsin, tevbe nasip etsin. Tabii böyle kitap yazıp vaaz eden, konuşma yapanların tevbesi kendisiyle Allah arasında kendi kendine estağfurullah demekle olmaz. Çünkü kitap yazdığı için millet ifsad etti. O kitabı tekzip edip bütün bu görüşler batıldır, ben bunlardan vazgeçtim diyerek tekrar yazması lazım. Efendim, sohbet yapanlar, yanlış fetva verenler mutlaka aynı imkanları kullanarak aynı yerlere çıkıp e, ben yanlış fetva verdim, sizi saptırdım diye millete beyan etmesi lazım. Yoksa tevbesi kabul olmaz. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu illellezîne tâbû. Ancak tevbe edenler ve aslahu, yaptıkları yanlışı, ifsadı ıslah edenler, bozukluğu düzeltenler ve beyyenû, bir de hakkı, hakikati beyan edenler. Fevlâke etûbü aleyhim. Ben onların tevbesini kabul ederim. Ama alimin hali cahile benzemez. Hoca olduğu vakit, kitap yazdığı vakit, konuşma yaptığı vakit mutlaka yanlış yaptığını düzeltmesi lazım, beyan etmesi lazım. Allah cümlemize tevbe nasip etsin. Fakat bizi dinleyenler, biz şu garantiyi veriyoruz Allah'ın izniyle. Efendim, ehli sünnet dışında bir şey bizden duymazlar. İtikaden ve amelen ehli sünnete uymayan bir şey bizden duyup da yanlışa kapılmazlar. Bu garantiyi biz size veriyoruz. İnşallah. Ama da bu garanti nerede çıkacak? Ahirette çıkacak. Hani bu çamaşır makinesi değil ki iki sene garanti vereyim yani. Onun için ahirette bu garanti ahirete kadar geçerli. Ahirette zaten işin sahibine herkes arz olacak. Kimin hak üzere olduğu, kimin batıl üzere olduğu meydana çıkacak. Ama Allah'ın izniyle biz e, size bu sözü verebiliyoruz. Çünkü bizi okutanlar öyle okuttular. Yetiştiğimiz kaynaklarda batıl yok.
Elhamdülillah. Siz bu böyle garantili bir yer az bulursunuz. Yani size ehl-i sünnet dışında, fıkıhta dört mezhep dışında, akaidde Maturidi Eş'ari dışında yanlış bir fikir, bir inanç, bir fetva vermeyeceğimize dair taahhüt ediyoruz, söz veriyoruz. Vermedik, vermeyeceğiz diye beyan ediyoruz. Bu garantiyi de verecek yer az bulursunuz. Onun için bir ehl-i sünnet kapısı buldun mu oradan ayrılmamak lazım. Kapıyı bırakmamak lazım. Yine bu hafta seslerim kısılıyor. İkide bir tabii şeker hastalığından e, mütevellit vücutta arızalar artıyor. Onun için Allah razı olsun biraz hanım sohbetlerine tatil ettim. Perşembeleri. Ancak Şifa-i Şerif'i e, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hatırı var, hakkı var. Onun dersidir. İnşallah onu artık bitirebilir miyiz? Yani ölene kadar bitirebilir miyiz bilmiyorum. Ama on beşte bir olacağı için bu pazar ikinden sonra başlanacak. Ondan sonra takip edersiniz. Bir boş bir dolu olmak üzere uzaklardan gelip de boş dönmeyin. Ben de üzülüyorum. Benim ağzımdan ilan duymadan, tarih duymadan da kendi kafanıza gelirseniz ben ne yapayım? Onun için biraz telefonlarla sormak lazım. Ama üçü olacak herhalde pazar. Ee, İnşallah ikinden sonra Allah'ım ses verdiği kadar idare ederiz. Şifa-i Şerif dersine başlıyoruz inşallah. Hanım erkek gelenler, hanım kardeşlerden de sohbet dinlemek isteyip de işte perşembeler tatil oldu diye üzülenler de varsa bu on beşte bir pazara devam etsinler. İnşallah rahman. Şimdi efendim on beşinci farz dersimiz. Daha epey bir dersimiz var. Her hafta birini yapalım inşallah. Bunlar Allah'ın bize farzlarıdır. Ve bu farzlar yirmi dört saatte geçerlidir. Yani Ramazan gibi senede bir ay değil. Bu farzlar her gün, her an mükellef olduğumuz farzlardır. E tabi Ramazan oruç farzı o senede bir kere. Bazıları hac ömürde bir kere. Ama şimdi burada okuduğumuz bu farz daima muhatap olduğumuz bir farzdır. on beşinciye gelmişiz. O da nedir? elli dört farzın on beşincisi şeytana düşmanlıktır. Şeytana düşman olmayı Rabbim bize ne yapmış? Farz etmiş. Şeytan nasıl bir şey? Devamlı bizimle beraber olan bir şey. Uyumak da yok ya. Onun için Efendi babamız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ve sellem sorar. Şeytan uyur mu? Yani insanlar tabii sohbette biraz Efendi babamızın huzurunda herkes şey yapamaz. Tutunamaz yani cevap veremez. Heybeti var çok. Azameti var.
Yani bir büyüklük hissine kapılıyor insan, korkuyor. Anlatanlar öyle anlatıyor. Ondan sonra işte çocuklarına mama götürmek için çalışır mı diye sorardı. Onun tabirleri bu. Yine herkes ne, nasıl bir soru, nasıl bir cevap, ne durur. Tarla kazar mı falan? Dükkan çalıştırır mı? Yani ne manası var acaba bu sorular? Herkes sustuğu vakitte derdi. Evladım, böyle bir şeyler yapsa biz de biraz rahat nefes alırdık. Madem ki her dakika bununla uğraşıyoruz, sıralı vesvese veriyor bize, sıralı karıştırıyor bizi. Anlasanıza ki bunun hiçbir işi yok. Onun için Hasan-ı Basri Hazretlerine bir adam aynı soruyu sormuş. Eyenâmu iblis? İblis uyur mu diye. O da tebessüm buyurmuş, yani hafif gülmüş, sonra levnâme levecednâ rahete. Uyusaydı biz de rahat ederdik. Efendi babanın sözüne uydu bak. Uyusaydı biz de biraz rahat ederdik. Demek hiç rahat edemiyoruz. Biz uyurken de o uyumuyor. Rüyada geliyor, ondan kamyonu devirtiyor. Ondan sonra uğraşta dur. Efendim şimdi yine neyse her tarafta sıcak su var. Evvelce zor idi. Çok zor. Bir de gidersin misafirliğe. Misafirlikte gelir başına. Ondan sonra adama duşa gireyim diyemezsin. Allah! Herkes evliya mı ki desin sana ki sıcak su var? Adamın keşfi açık mıdır? Medine-i Münevvere'de Muhammed bin Zekeriya el-Buhari Hazretleri var. Zekeriya Efendi derlerdi ona da. Adı Muhammed bin Zekeriya. Gavs, bir büyük kutup. Evliya Allah'ın reislerinden. Bizim Efendi Hazretlerimizi çok severdi. Efendi Hazretlerimiz hep onun yanında kalırdı.